Açacağımız isimle tüylü tabağın kime ait olduğunu da öğrenmiş oluyoruz.
Aa. Aa.
Ceylan mı, Cansu mu?
Çok üzücü.
Bu çift beni çok üzdü. Bu çift beni çok üzdü.
En yüksek puan verdiğiniz tabağı açalım. 9'u açalım. 9 puan verdiğiniz tabak kimin? İçinden tüy çıkan tabak kimin? Şimdi göreceğiz. Ceylan 9 puan.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederim şefim.
Ah,
Teşekkür ederiz.
Afiyet
Gerçekten
bravo.
olsun.
boyutları çok büyük olmuş
Bravo.
Evet.
ama pastacı kreması da çok lezzetli.
Çok
Afiyet
Alona bir
Altı da çok
olsun.
tane
tebrikler.
lezzetli.
altın.
Ah.
Heh, bir tane altını
Evet. Sen buyur, takdim et.
Takıyor muyum?
Ceylanlara
Yok, takmıyorsun,
Ay.
takmadan direkt veriyorsun.
veriyorsun.
Okey.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Tebrikler. Çok iyiydi.
Çok mersi.
Elinize sağlık.
Çıkışta alacağız onlardan.
Evet, Ceylan tabii ki de çok mutlu şu anda.
Evet.
Çok yüksek bir puan aldı.
Suna Hanım, şimdi ben puanımıza gelin.
9 puan aldı. Şimdi evet.
Biz o puanı hak etmedik.
Cansu ve Hasan.
Cansu'nun zaten başı gözü kapalı. Ben de zaten verilen eldiveni takıyorum bir. Siz oradan tüyü bile bulamadınız. Artı neydim, kafama jiletin mi dolayım yani, sakalımı, saçımı?
Yani onu...
Bu mu yani?
Evet.
Evet.
Ben de sakal olsa siyah görüyorsunuz. Sakal düşse.
Siyah.
Kirpiktir, kaştır.
Kipriğimi ne yapayım, bağlayayım gözümü
Kaştır, kirpiktir.
Ama Suna Hanım şöyle bir şey
hani.
Şimdi ben bunu kendim içine koymadım.
söyleyeyim.
Bilemem. Bir dahasına ben bu motora takılan kasket var ya, ondan istiyorum.
Çünkü bu kremanın içindeydi.
Onu takacağım böyle.
Tamam. Şey yapalım. Hasan'a kasket ayarlayalım.
Ondan alacağım. Evet, bir dahasına ben öyle yayında yemek yapmak istiyorum.
Galoş ayarlayalım. Kirpiklerine de şey ayarlayalım. Bu kılı kabul etmiyorlar.
Kabul etmiyorum ben o puanı.
Bunu DNA'ya gönderebilir miyiz?
Gönderin vallahi.
Kabul edilmiyor bu.
Şefim ama onu biz de hani bile isteye oraya koysak da desem ki her şey dağılsın.
Bile isteye koy koyma.
Bilmeyerek olmuş.
Sonuçta tabaktan
Buradan sunuma giderken de düşebilir.
Bir de biz de emek verdik yani bir değildi
İçinde...
istenmeyen bir ürün çıktığı zaman bakın ben çiğ tabakları, hiç pişmemiş, yenmeyecek tabakları değerlendirmiyorum arkadaşlar.
inan ki.
İçinden kıl çıkan bir tabağı da değerlendirmem. Bana bunun hesabını sormayın dedim. Siz bana hesap soruyorsunuz, sonra kalpler kırılacak. Ben bu tabağı yemem.
Cansu, Hasan, gerçekten çok üzüldüm adınıza. Şöyle de bir gerçek var. Evet, hepimizin yani kirpiğimizi artık şey yapamayız.
Tabii ki. Ama o görecek bir yerdeydi.
Kapatamayız tabii ki.
Derya Hanım zaten saça sakala benzemiyor o yani.
Ama bir saniye, bir saniye Hasan, şöyle bir şey var. Sunuma yollamadan önce bakıp kontrol edebilirdin.
Tabii.
Üzgünüm. Ne yazık ki böyle hatalardan ders çıkartıyoruz, öğreniyoruz.
Evet.
Heyecandandır.
Bir daha daha dikkatli oluyoruz. Bakıyoruz şöyle yollamadan kontrol edip öyle yolluyoruz. Ama gerçekten çok üzüldüm. Yoksa fena değildi, değil mi?
Tabii.
Fena değildi. Evet.